Merhabalar, ben Çağatay. Bugün Altınoluk'ta Şahindere Kanyonu'ndayım. Yaklaşık iki saattir buraya tırmanmaya çalışıyorum. Sırt çantamda kamera ve ekipmanlar vardı. Haliyle bazı yerlerde yüzerken çok çok zorlandım. Çünkü çantanın suya değmemesine çalıştım. Tek elle yüzmeye çalıştım. Tırmandım ama sonu iyi oldu. Hadi bakalım.
Titriyor. Ben titreyene basıyorum.
Evet, buraya kadar kolaydı gelmesi ama bundan sonrası biraz daha zor. <laughs> Çok soğuk. <laughs> İki buçuk üç saatlik aşağı doğru iniş şey başlayacağım birazdan. Çünkü güneş bu kanyon kısmından gittiği için su da çok soğuk haliyle e, üşüyorum ve acıktım da. Akşama da kalmak istemiyorum. Herhangi bir sakatlık vesaire olmazsa akşama montajı yetiştirmeye çalışacağım. Kanala destek olmak için de abone olabilirsiniz ama lütfen bildirimleri açmayı unutmayın. Altınoluk'ta bir veya iki video daha çekebilirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.